Yeniden merhabalar. Pratik Bilgiler ve Püf Noktası kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere yağ yakan bir tarif önereceğim. Karın yağlarını eriten tarçın, limon ve bal tarifi ile sadece 2 hafta içinde karın yağlarından kurtulabilirsiniz. Karın yağları bizim üzerinde en çok durduğumuz, alması kolay fakat vermesi zor, oldukça zor olan bir alan bölgesidir. Bal, tarçın ve limondan oluşan bu karışımın malzemeleri muhtemelen mutfağınızda şu an bile hazır. Bu malzemeler açlık krizleri yaşatmadan ve tokluk sürenizi uzatarak vücudunuzu toksinlerden arındırıp yağ yakmanıza yardımcı olacaklar. 1 yemek kaşığı bal, 1 çay kaşığı toz tarçın, yarım limon, 1 su bardağı sıcak su. Hazırlanışı: 1 yemek kaşığı bal koyalım. Ve 1 çay kaşığı tarçın ekleyelim. Ve yarım limonumuzu sıkalım. Ve şimdi özleşene kadar iyice karıştıralım. Ve şimdi iyice özleşene kadar karıştıralım. Ve şimdi 1 su bardağı sıcak suyumuzu ilave edelim. Ve şimdi de karıştırmaya devam edebiliriz. Hazırladığımız karışımı bardağa alarak tüketebilirsiniz. Bu karışım sabah aç karnına düzenli olarak tüketilebilir. Sabah tüketilmesi gün boyu enerji seviyelerinin yüksek kalmasına yardımcı olur. Aynı zamanda yağ yakımını ve metabolizmayı hızlandırılır. Kahvaltıdan en az 30 dakika önce tüketilmesi önerilir. Sindirim sistemini de geliştiren özelliklere sahiptir. Bal ve tarçın karışımı vücudun en savunmasız olduğu zaman olan yemek aralarında tüketilebilir. İştahı azalttığı için daha az yemek yenmesini sağlar. Tarçın gün boyunca açlık oluşmasını engeller. Karışımı sabah bir fincan için aç karnına içmek daha güzel sonuçlar veriyor. Her sabah bu işlemi 2 hafta boyunca yapın ve özellikle bel, basen ve karın bölgesindeki fazla yağlarının yok olduğunu göreceksiniz. Bir dahaki videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorumlara yorum yazmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.